Merhabalar, ben Nurten Anıl, KATFA-DER'in başkanı. Uluslararası Kadın Toplumsal Gelişim Derneği Başkanı. Uluslararası bir dernek kurduk. Henüz daha yeni ama birçok çalışmalarımızı hız kesmeden yapıyoruz. O kadar çok konuya değiniyoruz ki hayata dair, kadına dair, çocuğa dair bir sürü şey değiniyoruz. Bundan sonra Yalova Gazetesi'nin her hafta videolu köşesinde sizlerle birlikte olacağız. Yaptığımız çalışmalardan bilgiler vereceğiz. Zaten şöyle de bir misyonumuz var. Farkındalığımızı arttırıyoruz projesi kapsamında on beş günde bir biz Yalova halkıyla bir araya geliyoruz. Gündeme dair konularla bir arada oluyoruz. Önemli günler konu hakkında bir arada oluyoruz. Kadınlarla, erkeklerle veya protokolla zamana, güne ve konuya uygun kişilerle bir arada oluyoruz. Amacımız kadınların, toplumun farkındalığını arttıracak, eğitim düzeylerine yatkın, eğitim seviyelerine yatkın projeler üretip onlarla bir araya gelmek. Bunu da on beş günde bir çarşamba günleri Halil İnancık Salonu'nda yapıyoruz. Sizleri orada görmekten onur duyarız, bekleriz. Toplantılarımız herkese açık. Yaptığımız projeler hakkında ben kısaca değinmek isterim. Bu hafta aslında konu şu olsun bence, siyaset gündemi hızlanıyor. Siyasetle ilgili bazı böyle hızlanmalar var, adaylar var, adaylık süreçleri var. Bununla ilgili bir projemiz var. Bunlardan bahsetmek isterim. Kısa bir süre önce vekillik vardı, vekil seçimleri vardı. Maalesef ki tüm siyasi partilerin sınıfta kaldığına dair ben bir açıklama yaptım. Siyasi partilerin evet hepsi, istisnasız hepsi sınıfta kaldı. Kadın adaylar yok. Ya ikinci sırada ya üçüncü sırada çok az sayıda kadın vekil adayları çıktı. Bunlar çok üzücü. Biz yıllarca kadının siyasette, hayatta, her alanda olması için çalışmalar yaptık. Rakamlarla Türkiye'de kadın diye bir çalışma yaptık, bunu çıkarttık. Maalesef ki kadınlar karar alma mekanizmalarında yok denecek kadar az. Rektörlükler olsun, müdürlükler olsun, yönetici kadroları, muhtarlıklar olsun yok denecek kadar az. Ama Yalova şanslı bir il diyeceğiz yine de buna rağmen. Yalova'da iki dönem üst üste bir kadın milletvekilimiz var. Şükürler olsun diyeceğiz. Tabii ki gönül isterdi ki birinci sırada da bir kadın vekilimiz olsun. İkinci sıradan iki dönemdir Meliha Hanım vekilliğimizi aldı. Yalova aslında antiparantez çok kültür düzeyi yüksek, eğitim seviyesi yüksek kişiler var. Küçük bir Türkiye aslında. Yani mozaik yapı olarak küçük bir Türkiye. Şöyle düşünelim, Yalova Atatürk'ün benim kentim dediği bir kent. En çok kaldığı bir kent, üç tane evi bulunan bir kent. Yalova'da ilk atamayla muhtar, Türkiye'de atamayla muhtar seçilen Meliha Manço, Atatürk'ün emriyle Yalova'da ilk muhtarımız.
Bunu da biz zamanında bazı çalışmalar yaptık. Bu çalışmalarla birlikte Faruk Kırtay'a buradan teşekkür etmek isterim. Aslında Aydın Çine ilçesinde bir muhtarımız var. Onun Türkiye'nin ilk kadın muhtarı oldu ama o seçilmiş muhtar. Türkiye'nin ilk muhtarı Melia Manço'dur. Yalova'nın böyle bir güzelliği var. Yalova'da üç tane de kadın vali oldu. Hiçbir ilde üst üste, üst üste demeyelim de dönem aralıklarıyla kadın vali üç tane Yalova için büyük bir şans. Yalova'da kadın bakış açısıyla yönetilmesine yardımcı olan, kadın bakış açısını ön plana çıkaran bir valinin olması gerçekten önemli. Keşke Türkiye'de sayıları çok daha artsa. Çünkü kadınların bakış açısı, kadınların beyninin çalışma sistemi çok daha farklı. Erkekler tek düze bakarken, birkaç işi bir anda yapmazken ama kadın, kadın farkındalığı ve kadın gözüyle, anne duygusuyla çok daha ayrıntıları fark ederek çok daha çabuk ve kolaylıkla bazı şeyleri halledebiliyor. Bu nedenle şu anda da bir yine kadın valimiz var. Çok mutluyuz. Kendisi de çok donanımlı. Gerçekten çalışmalarına hız kesmeden öyle bir başladı ki Yalova için bir mucizeler yaratacak gibi görünüyor. Şimdi bunu, bu girizgahtan başlayarak ben Yalova'daki kadınların aslında siyasette olması için çok çaba sarf edenlerdenim. Biz bir gölge meclis oluşturmuştuk bundan yıllar önce. Bu gölge meclisle de dezavantajlı mahallelerdeki kadınların siyasette aktif olmasını sağlamaya çalıştık. Bu projeyle Bulgaristan'a gitmiştik. Bulgaristan'daki çalışmalarda gördük ki evet, kadınlar siyasette o kadar fazla, rektörlükte, valilikte, yönetim kadrolarında çok fazla kadın var. Bu kadınlar nasıl seçiliyor diye baktığımızda da kadınların S T K'lardaki yapmış olduğu başarılara bakıyorlar. Bakın, tırnak içinde söylüyorum, başarılara. Sadece bir S T K üyesi diye değil. S T K'da neler yapmış, neler katmış, bunu göz önüne alarak kadınları çeşitli yönetim kadrolarında görevlendirmişler. Biz de buna istinaden dedik ki kadınlar muhtar olsunlar, aza olsunlar, belediye başkanı olsunlar. Kadınlar hayatın içinde zaten, hayatın her alanında olsunlar. Bu nedenle biz bir proje başlattık. Aslında altyapısı tamamlandı. Projeyi Gençlik Meclisi ile birlikte yapmayı hedefliyoruz. Projemizin adı da bilmiyorum, belki buradan ilk defa sizlerle paylaşacağım. Söyleyecek sözüm, siyasette gözüm var. Bu sloganla yola çıkacağız. Gençler ve kadınların siyasette görev alması için bir okul. Bu okulda Özellikle de bizim istediğimiz Yalova'dan büyümüş, doğmuş akademisyenlerin vereceği dersler olsun istiyoruz. Yalova'nın farklılığını orada da hissettirmek istiyoruz. Çünkü kadınlar gerçekten hep böyle sadece kapı çalmak için kullanılıyorlar. Gençler bayrak asmak için, broşür dağıtmak için kullanılıyorlar. Sizin daha vaktiniz var diyorlar. Baktığınızda paydayı paylaşmak için, pastayı paylaşmak için erkekler birbirlerini öyle güzel böyle bir araya getirip yukarıya kaldırıyorlar ki kadınlar ve gençler böyle bir kenarda hala beklemedeler. Biz de dedik böyle bir projeyle yola çıkalım. Hatta siyasi partilerden de beşer altışar isim isteyeceğiz. Dezavantajlı mahallelerde kendi bildikleri, aklı, fikri, siyasette olan, donanımlı olan, düşünceleri olan genç ve kadınları bize ver, isimlerini versinler. Biz onların da katılımıyla istisnasız, biz hepsini kapsayacak şekilde böyle bir projeyle yola çıkacağız. Çok az kaldı. Gençlik Meclisi Başkanımız şu an askerde, gelsin inşallah. Onu sizlerle paylaşacağız. Kadınların her yerde olması için, özellikle karar alma mekanizmalarında olması için biz elimizi taşın altına sokmaya hazırız. O nedenle biz varız. Destek olan herkese de teşekkürlerimizi sunarız.